Türkiye doğusundan batısına kar yağışının etkisi altında. Aralıksız devam eden tipi yüzünden zorlu anların yaşandığı yollarda kazalarda peş peşe meydana geldi. Türkiye'nin dört bir yanında ekipler yaşanabilecek olumsuz olaylara karşı teyakkuzda.
Tüh ya. Heh, tamam tamam tamam.
Aniden kaydı araba. Kayarak sağa sola vurarak en sonunda kaldırıma vurdu, yan yattı.
Aniden bastıran tipi yüzünden görüş mesafesinin sıfıra indiği anlarda buzlanan yollarda en zorlu görev direksiyon başındaki sürücülerdeydi. İstanbul'dan Erzurum'a giden yolcu otobüsü Tokat'ta devrildi. Bir kişi hayatını kaybetti, otuz sekiz kişi yaralandı. Amasya Merzifon'da ise buzlanma nedeniyle kontrolden çıkan yolcu otobüsü bariyerlere çarptı, otuz yolcu ölümden döndü. Düzce'de Tem otoyolunda kayan tır yüzünden meydana gelen zincirleme trafik kazasında otuz araç birbirine girdi. Doğusundan batısına Türkiye'yi etkisi altına alan kar yağışıyla birlikte yurdun birçok noktasında yollar kapandı. Konya'da aralıksız süren tipi nedeniyle kenti çevre illere bağlayan tüm karayolları ulaşıma kapanınca yolcu otobüslerinin terminalden çıkışına izin verilmedi. Sivas'ta da gece etkisini artıran kar yağışı nedeniyle il genelinde beş yüz doksan dört yerleşim yeri yolu ulaşıma kapandı. Otobüs seferleri aksadı. Yolcular terminallerde saatlerce beklese de anne karnında dünyaya gelmek için acele eden bebeklerin bekleyecek zamanı yoktu. Konya Beyşehir'de yaylada hayvancılık yapan Havva Cantürk'ün doğum sancıları başlayınca kendi araçlarıyla yola çıktılar. Kar nedeniyle yollar kapandı. Hamile kadın araçta doğum yapmak zorunda kaldı. otuz dokuz yaşındaki kadın bir kız bebek dünyaya getirdi.
Doğum anı orada gerçekleşti arabada. Hemen ambulans gelince hemşire hanımlar müdahale yaptılar orada. Sağ salim.
Şu anda hasta yatmakta olan hastamız için jandarma ekipleri tıbbi malzeme, ilaç götürmek zorunda kalıyor.
Elazığ'da Kuşhane köyünde de jandarma ekipleri yolu kapanan köyde yalnız yaşayan fiziksel engelli şeker hastası Orhan Bektaş için seferberdi.
Allah bir buçuk kilometre yolu zorlukları aşağı aşağı jandarmamız hastaya ulaşmaya çalışıyor.
Elazığ'ın Baskil ilçesinde de kar ve tipi nedeniyle dört gündür ulaşım sağlanamayan Altınuşağı Doğanlar Mezrası'nda bir buçuk aylık Berfin bebek zor durumdaydı. Bebek için gerekli malzemeler ekiplerin uzun uğraşları sonucu ailesine ulaştırıldı.
Eşyasını getir ya Berfin'in.
Siirt Şirvan'da, Ormanlı köyünde ise mahsur kalan iki çoban ve sürüleri donmak üzereyken ekipler tarafından kurtarıldı.
Allah razı olsun. Yolu açtığınız için çok teşekkür ederiz.